Evet arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yine bir çıkım gününe son üç gün kala size bir video hazırlamak istedim. Bu makineden daha önce iyi bir verim alamadık. Performansını beğenmedim. Bugün on sekizinci gündeyiz. Nemimiz elli dokuz, otuz yedi nokta sekiz sıcaklığımız var. Yumurtalarımız bu şekilde. Size gün gün video çekeceğim. Bugün on sekizinci günümüz. Yumurtaları gördüğünüz gibi makinemize aktardık. İnşallah iyi sonuçlar alırız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. on dokuzuncu günde görüşmek üzere. Arkadaşlar on dokuzuncu günden hepinize sevgiler, saygılar. Bugün on dokuzuncu gündeyiz. Yumurtalarımızda ufak ufak kırıklar var. Ama daha çıkım gerçekleşmedi. Şöyle ışık tutayım size. Çatlaklar var. Ufak ufak kırıklar var. Hangisini göstereyim size? Bilmiyorum. Arkadakilerde var. Şöyle önde olanlarda yok.
Görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şunda var hafif çatlama. İşte şunda var. Şunda var. Sesleri geliyor bak. Bilmiyorum duyuyorsunuz mu? Civcivlerin sesleri geliyor. Ben bu gece çıkım olacağını düşünüyorum. İnşallah bol çıkımlı. Üstten tutsam nasıl gözükür? Evet, on dokuzuncu gün. Durum bu şekilde. Bakalım arkadaşlar. Bir önceki çıkımımızda biliyorsunuz hiç iyi verim alamamıştık. İnşallah şimdiki verimimiz daha iyi olacak. Nemimiz altmış dokuz, otuz yedi beş sıcaklığımız. Evet arkadaşlar, yirminci günde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Arkadaşlar yirminci günden hepinize sevgiler, saygılar. Bugün yirminci gündeyiz. Çıkımlarımız devam ediyor. Şu anda on yedi tane saydım. Yanlış değilse on yedi tane civcivimiz çıkım gösterdi. Diğer yumurtalarda çatlamalar var, kırmalar var. Ama şu an için on yedi tane çıkımımız mevcut. Yani yirminci günde on yedi civciv aldık. Bakalım çıkımlar devam ediyor. Toplam kaç tane civciv alacağız? Ben de merak ediyorum. Umarım emeğimizin karşılığını alırız arkadaşlar. yirmi, yirmi birinci günde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yirmi birinci gündeyiz. Kırık çatlak kalmadı yumurtalarda. Ee, ama bekleteceğim. Bugün de duracak. Şu anda çıkımımız bitti. Ben yirmi iki yirmi üç civciv saydım. İki tanesini kendi elimle çıkardım. Çıkamadılar. Kabuklara yapışıp kaldılar. Bugün kutuyu almayı düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar. Bakalım. Kutuyu alalım.
Evet arkadaşlar, çıkan cülükler bu şekilde. yirmi üç tane var sanırım. İçeride de üç tane bıraktım. Bunlar daha yeni çıktı. Kendi elimizle çıkardıklarımız. Şurada bir iki, biri de şurada ama bunun durumu kritik. Bunun durumu kritik. Arkadaşlar şimdi çıkımlarımız yirmi birinci günde, lakin bundan sonra çıkacağından pek ümidim yok. İçinden bir tane yumurta aldım denemek için. Bunları size de göstereceğim. İçinde mi öldü e, <clears throat> ya da hiç mi? Yani cılık gibi durmuyor. İçinde kesinlikle cülük var. Ama bakalım neden kıramadı? Yani nemimiz de güzeldi. Her şey güzeldi. Geçen çıkımda da aynı sorunu yaşadık. Geçen çıkımda elli altı yumurtadan on tane aldıysak şimdiki elli altı yumurtadan yirmi üç tane civciv aldık. Yani sonuç gene iç açıcı değil. Bu, burada bir tane hata var. Ama hata nerede? Yani hatayı nemde aradık. Yani suyu az koydum. Nemi çok güzeldi. Kapağını açmadık. Acemilik dedik. Hani kapağına bulduk bahaneyi. Burada hata nerede? Şimdi bakalım şu yumurtaya. Hep birlikte. Ee, tekrar siz bana yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Benim hatam mı e, yoksa yani makineden kaynaklı bir hata mı? Bakalım. Şu anda arkadaşlar yumurtamızı bir şöyle bir hafiften bir bıçak yardımıyla şöyle. Yumurta çok sert ya. Aşırı sert. Yani bu kadar sert olmaması lazım. Bilmiyorum ya. Hadi bakalım. Kesinlikle içinde cülük var bunun ya. Bak kesinlikle var.
Yani bu kadar oluşup yani nereden hata yapıyoruz? Çözemedim ya. İkinci çıkımdır, insanın canı sıkılıyor, üzülüyor insan ya. İşte bak hayvan kocaman olmuş. Yani bu hadde gelip ölmesi çok can sıkıtıcı bir durum. Arkadaşlar yirmi ikinci günden günaydın. Bugün yirmi ikinci gün. Az önce bir tane yumurtaya müdahale ettim. Yani e, yirmi birinci günün sabahından beri çıkım sağlayamadı. İçinde ölecekti. Müdahale ettim ve ben çıkardım. Şu, şu şekilde İnşallah yaşar. Çıkamıyorlar arkadaşlar. Yumurtalardan çıkamıyorlar. Şimdi sizin yanınızda bir tane yumurtayı daha alıp yirmi ikinci gün içinde ölüyorlar. Bir tane yumurtayı alıp içinde nasıl bir durum var size de göstermek istiyorum. Cılık arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Çöp, çöpü şuraya getirir misin? İkinci yumurtamıza bakalım bakalım. Evet, ikinci yumurtamız. Ya inanılır gibi değil. Hayvan içine kımıldıyor. Neden çıkamıyor ya? Kımıldıyor içinde ya. Kıramıyor da çıkamıyor da ya. İşte görün ya. Bak. Kanlıcana duruyor ya. Ya bu içinde ölecek. Çıkamıyor. Arkadaşlar neden böyle oluyor ya? Yani yirmi ikinci günde çıkım sağlamaz bu. Çıkmıyor. Bak canlı içinde. Kanlı duruyor. Nerede hata var? Çıkmıyor işte. Bak. Makinenin içine bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Şöyle dik gelecek şekilde koy. Bu cılık. Bunu direkt bırakıyoruz. Cılık.
Cılık zaten hemen gözüktü. Muhtemelen dölsüz yumurta. Bu kırıldı. Bak, ha. Cülük var içinde. Ama içinde ölmüş bu da. İçinde ölmüş hayvan ya. İşte. Ya geçen de aynı bu sorunla karşı karşıya kaldık. Yine aynı ya. Yine aynı ya. Şuna bak ya. Hayvan tamamen gelişimini bitirmiş ya. İşte. Az önceki sağlamdı. Bu ölmüş. Hepsi içinde ölüyor. Şuraya bak ya. Yani bu kadar hata nerede ya? Şuna bakar mısınız ya? Her şey tamamlanmış hayvanın, bitmiş hayvanın ya. Çok can sıkıcı, sıkıcı bir durum ya. Konuşamıyorum da vallahi bak ya. Ya bu şekilde gelir de hayvan ölür mü ya? Arkadaşlar diğerlerini açmak istemiyorum. Yani bu şekilde çıkıyorlar, canım sıkılıyor. Bilmiyorum. Yani nerede hata var ben çözemedim ya. İşte gördünüz arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamıyorum. Siz bana yorumlar kısmında bana yardımcı olun. O yumurtaları kırmak istemiyorum. Kırdıkça canım sıkılıyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.